Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz karşınızdayım. Efsane Türkiye sıralamamızın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer konsept biraz değişik olacak. Çünkü artık tek başımıza Efsane Türkiye sıralaması kasmayacağız. Bütün klancı Efsane Ligi'ne çıktık. Şu anda 34-35 kişiyle TR 25-30 civarında geziyoruz. Yani 13-14 kişiye ihtiyacımız var. Türkiye sıralaması kasıyorsanız ve bizimle oynamak istiyorsanız klanımıza bekleriz arkadaşlar. Yeni kanlara, taze kanlara ihtiyacımız var. Şimdi bu hesabı da efsane ligine çıkartacağım. Bu hesabımı köy binası 15'te bırakmıştım. İçerik üretirim diye. Fakat artık efsane lige çıkma zamanı geldi. Dün bunu çekişte köy binası 16 yaptım. Bir tane inşaatçısı da demirci yükseltmesinde madalyamız bol. Madalya yükseltme yapacağız. Büyülü öğelerde yükseltme yapacağız. Ama az önce söylediğim gibi bu videonun konsepti biraz farklı olacak. Çünkü sadece intikam saldırısı yapacağım. Yani daha öncesinde bu köye çok çok uzun zamanlar önce saldıranlara, yani bana saldırdığını unutmuş olanlara intikam saldırısı yapacağız. Ve böyle yüksek kupaları açmayı deneyeceğim. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Yani böyle 40-50 civarı arasında kupalar yakalamaya çalışacağım. Şimdi 5 tane inşaatçım var. Bunları da yükselteceğim. Tam anlamıyla ganimetim full olmasa da yapabildiğim kadar yükseltme yapacağım. Laboratuvar da boşta. Her şey boşta. Elmasım da yok. Çalı çırpı toplayacağız. Klan oyunlarından ödüller alacağız. Yani bayağı bir yolumuz var. Bu hesapta altın bilet yüklemeden bu hesabı max'a götüreceğim. Diğer hesap zaten max olmaya az bir süre kalmıştı. Şimdi bununla uğraşacağız. Hemen ilk saldırıyla açılışımızı yapalım. İlk intikamımızı yakalayalım. En alttan başlayacağım. Yakalayabildiğime saldıracağım arkadaşlar. Hemen başlamadan önce 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üyesi destekledi Emre kodunu yazarsanız çok memnun olurum. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek ilk intikamı bulmaya gidelim. Hadi hep birlikte. Şimdi en alta bir ineyim. 37 gün 9 saat 51 dakika önce saldırmış. En eski saldıran bu etkin. Bu etkin. 25. Aa, bunu açtı. 15 kupa. Geç. 7 kupamız almış bu. 43. Buna da dalabilirim. Biraz daha gidelim. %98 almış. 57 kupa. 57, yaklaşık birer milyonda altın iksiri var. Bizim için zor bir köy. Buna ne yapabiliriz?
Merkezden göndersem monolitin. Oraya düşürsem. Gönderdim bakayım. Tankladım. Kelle avcılarına tankladım hatta. Atma zehir, atma zehir. Yeme o kadar. O arada biraz susmam lazım. Atamıyorum. O saçarı alırsan mükemmel olacak. Aldım be. Vay be. La ne temizlik yaptı. <laughs> Şuradan da şampiyonu gönderelim. Hemen şöyle bebeğe bir büyücü yardımı. Kral kraliçe sağda. Şuradan hemen. Püskürtücü de alalım oradan. Bomba ağacı. Kralın özelliği. Kraliçenin özelliği. Okçularını da çağırdım kraliçenin. Binaya vur, binaya vur, binaya vur, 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 vur. Helal sana. Mük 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 mükemmel. Bir atlayış yarışmacımız. Yaşar'dan 948 bin altın, 968 bin iksir. 57 küpa. Güzel. Başka 50'lik çıkacak mı bakalım. 1 milyon altın burada var. Topla burayı da topla. Eğitim iksirleri dursun, lazım olacaklar. Çok ihtiyacımız olacak. Çok. Topla bunları, topla. Al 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 al. Şimdi ne yükseltelim? Uğraştır. Yeti'yi gönderelim. Yani laboratuvar yükseltirken içinde de yükseltme devam etsin. Amacım bu. Şöyle bir iksirle dolduralım. Laboratuvarı yükselt diyorum.
Laboratuvarın içini de hızlandıralım. 2x hızlandırdık onu iki defa. 22 milyon altın. Altınla ne yapalım şimdi? Şunu kaldırsın, ondan sonra devam edeceğiz. Yeni çoklu okçu kulesi içinde yerimizi açıyoruz. İlk önce bunu yükselttim çünkü bu bir güçlendirme aldı. Saniye başı hasarı arttı. Şimdi 2 milyonu çöpe atmayalım diyeceğim de ne yapalım? Kaleye takviye gelsin, bir intikam daha yakalayalım arkadaşlar birlikte. Sonrasında yükseltebildiğimizi tekrardan yükselteceğiz. Ordumuz çıktı şu an. Önce şuradan ücretsiz alalım. Altın iksir, kara iksir. Baskın madalyaları aldık. Sonrasında yükseltebilecek bir şey var mı? Şöyle bir saldırı daha atayım. Pardon. Şey yakalayacaktık. Konsepti bir an unuttuk. Hemen en alta ineyim. Bu kaç? 14. 33. 0. Heh. Bu kupadan daha yüksek bir intikam yok arkadaşlar şu anda aktif. 41 kupa var burada. Buraya saldıracağım. Şöyle Zeppelin'e koruyucu özelliksiz göndereceğim. Şu bir. Şu iki. Şöyle hemen bir tane daha. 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 Şuradan bombacı, kral, kraliçe, püskürtücüler inmiş. Balon, ejder binicileri, koruyucu. Tamamdır. Köyde bir şey kalmadı zaten. Zayıf bir köydü. Köy binası 16 ama ondan götürmüş bayağı. Şöyle kelle avcılarını da gönderdim. Koruyucunun özelliğinden kelle avcılarını da faydalandırıyorum. Şampiyonumu da gönderiyorum orada. Direkt tekliğe yakalandı. Kalkanı fırlattım ama fırlatmadan önce. Sıkıntı yok.
Hemen gönder. Kral kraliçe özelliği. Bir an önce buradan da çıkıyoruz. Son bir hava savunması kaldı zaten orada. Güzel. Onu da indirdik. Buradan ne kadar ganimet aldık? 560, 712. Şöyle yapalım. Şöyle bir altın deposu göndereyim. Bir tane daha inşaatçımla iksir deposu gönderiyorum. Bu inşaatçımı da duvar yükseltmek için bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü demirci yarın çıkacak zaten. Demirciden çıkan inşaatçıyı da direkt göndeririz. Custom ganimetleri de bunu da duvarda kullanacağım. 3500 Şampiyon 2 ligine çıkarttık bu hesabı. Güzel. Sıralamamızı da göstereyim. Kaça gelmişiz? 33'teyiz şu an. Şöyle aşağı doğru baktığımızda 34, tam 33 köyle Efsane Lig Türkiye sıralamasında 33.'üydük değil mi? 32 mi 33 mü? O civardayız arkadaşlar. Düşünün 15, 16, 17 köy eksiğimiz var. Yaklaşık 12-13 yeni taze kan alacağız klanımıza. Efsane Lig oynuyorsanız, kupa kasıyorsanız, klanınız yoksa klanımıza bekleriz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Bir tane inşaatçı bıraktık, hem yükseltme yaptık hem bu hesapla artık Efsane Ligi yolculuğunu başlatmış olduk. Türkiye sıralamasına kasmak istiyorsanız dediğim gibi tekrardan bekleriz klanımıza. Videoyu sonlandırıyorum. 2 saniye izleyip like atarak hem kanalıma hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Turnuvalarımız olacak, çekilişlerimiz olacak. Onun yanı sıra Dünya Şampiyonası elemeleri başladı. Bildiğiniz gibi onların canlı yayınını yapacağım. Dünyanın en iyi oyuncularını, en iyi klanlarını ayağınıza getirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu yılki Dünya Şampiyonası finallerinde canlı olarak yapacağız nasip kısmet olursa. Kendinize bakın. Hoşçakalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanetsiniz.
We are not alone. There's more to life than this. Show me what you know. Take me to that place. I'm stuck within these walls.